Merhaba arkadaşlar, ben bugün yeni bir tane kanal açtım ve köyün içinde doğmuşuz. Hemen patates topla, patates topla. Biraz abarttık. Arkadaşlar e, arkadaşım müsait olursa yarın onunla da video çekebilirim. Arkadaşız. Niye bana vuruyorsun? Niye bana engel oluyorsun? Arkadaş ben hiç sinirli bir değilim. Yani sinirli biri olacak zaten hiçbir değilim. Herkes görüyor benim hiç sinirli biri değilim. Aa! Neyse. Biraz daha yağmalamaya devam. Lo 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 lo. Akşam oluyor. Ne ara? Daha yeni em, şey başladım oyuna ya. Ne alaka oğlum? Bir saniye ben bir şey. Köylü yok mu? Bir şey yapacağım köylü. Tamam köylü burada. Aklı kuruş ver oğlum. Aklı kuruş ver oğlum. elli kuruş ver. elli kuruş vermiyor musun? Tamam ben uyuyacağım. Yeah, uyunuyoruz. Oh tamam uyudum. Bu da benimdir. Tamam güzel. Seni evcilleştireceğim. Benim arkadaşım olacaksın. Bu yavru kedi daha burada. Hadi lan. Kaçma gel lan buraya. Hemen. Hmm. Zombi. Zombisi var. Ne? Nerede? Şu an korkuyorum. Çünkü zombiler beni öldürebilir. Niye geliyorsunuz? Evet.
Ben seni besleyip yok yok. Seni besleyip ondan sonra seni beslersem
siz evlenirsiniz ve çocuğunuz olur. Ve nüfus artışı. Hadi daha az. Dur. Daha az yapalım. Daha birazdan ev yapacağız. Lo lo lo. Balerina. Lo lo lo. Tung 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 sahur. Trallalero tralla. Arkadaşlar yorumlara en sevdiğiniz Brainrot benim çürümeli çürümelerini de yazabilirsiniz. Envanterim doldu ya.
Lo lo lo. Benim en sevdiğim kap cappuccino assassino. Ben niye yemeklerimi koyuyorum ya? Delirdim ben iyice. Şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya. Tamam neyse. Birazcık. Köylüler. Ne? Çiçek uzattı. Çiçek uzattın. Niye çiçek uzattın? İlk defa görüyorum. Demir golem çiçek uzattı. Gördünüz mü? Çiçek uzatıyordu. Niye çiçek uzatıyorsun oğlum? Aa tamam. İş için değil mi? <laughs> Anlamamış mıyım? Niye kovalıyorsun o zaman? Hey! Kaç. Run. Chicken Jockey. Sıra bende dostum. Elini öldürmek çok zor ya. Hadi bakalım mesai. Hadi bakalım ya, mesai bende yine öf. Şu köylüyü gözüme taktım. Öl artık. Öl artık. Demirlerine ihtiyacım var. Haydi oğlum. elli kuruş ver ya da öl. elli kuruş mu yoksa ölmen mi? Hangisi? Tamam ölmekmiş. Uf, hiçbir şey yapmadım ya. Bu köyde de zaten demir golem yokmuş. Gitmem çünkü burada birazcık odun toplayalım. Çok biraz. Yani çok az. Ve arkadaşlar onu ben çiçek uzattığı için öldürdüm yani. O köylüye de elli kuruş ver la yapacağım. Çok az kaldı. Şu an dinliyorum. Ha seslerini dinliyorum. Ondan sonra onun ha sesleriyle birleşip onu ben sanki ondanmış gibi yapıp ondan sonra ona elli kuruş ver la diyeceğim. Çok güzel bir plan. Şimdi başka bir köy aramaya gidiyoruz. Hadi. Hadi ya.
Zopa. Çalışma masası. Bekle bekle bekle. Arkadaşlar hangi sürümde oynadığımı soruyorsanız neydi ya? Java. Yok, Bedrock, Bedrock. Bedrock sürümünde oynuyorum. Ama Bedrock sürümü de yani çok iyi sayılmaz. Yani oynamak, oynayan varsa arkadaş olabiliriz. Onunla beraber video çekerim falan. Üf. Hadi bakalım. Bu köy bezik. Bu köy bezik. Ben bir daha bu köye adımımı atmam oğlum. Hadi git bu köy. Köylüler yardım et. Bak abi. İnsanlara yardım edersin, onlar seni satar. İşte bu yüzden bu köyden gidiyorum. Hadi bakalım. Yeni bir köy. Ben bir tane arazi arıyorum. Şansım hangisi çıkarsa. Hadi bakalım. Ne? Balkaba. Balkaba. Oh. İki. İki tane köy. Dünyanın en güzel günü bugün. Daha iyi. Daha iyi drift olacağını sanmıştım ama olmadı. Aga be. Umarım burada demirci vardır.
Aa! Bekle.
Şimdi birazcık inek kesil. Tamam. Hadi bakalım. Çiçekten şey mi açalım? Arkadaşlar bu kadar yeter. Diğer videoda hem ev yaparız hem de bu köyü gezeriz. O zaman kendinize iyi bakın. Abone ol. Hey sen dostum, oradaki abone ol. Hem de hemen. Abone ol.